Merhaba arkadaşlar, Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Kanala da abone olmak ücretsizdir. Evet, görmüş olduğunuz bu renklerden çok güzel bir model hazırladım. Hem kolay hem de çok e, arkadaşlar gösterişi, görünüşü güzel olan bir model oldu. Modelimi göstereyim. Evet, modelim bu şekilde. Şöyle e, kirpikli trabzanların üzerine bu şekilde bir yuva hazırladım. Üzerine de kolay yıldız çiçeğini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çok güzel ve hoş da duruşu var. Bakın, yapımı dediğim gibi kolay ama görünüşü güzel olan bir model hazırladım bu şekilde size. Şöyle bakın, ikişer zincir çekerek, üçer zincir çekerek tığ battılar hazırlayabilirsiniz. İpinizin inceliğine göre üç çekebilirsiniz tığ battıları. Ve bu tığ battılar arkadaşlar altı yüz doksan altı nolu videomda mevcut. Oradan tüm püf noktalarıyla köşe dönüm işlemiyle izleyebilirsiniz. Evet, modelimiz bu. Çok da kolay ve güzel. Bunu şimdi sarı rengini yapacağız. İkincisini de bu şekilde. Şöyle ara kısmına da on tane. Siz ne kadar isterseniz o kadar. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Model amaçlı, ben size anlatım amaçlı burada video çekiyorum. Renkler ve ara mesafesi size ait bir model olacak. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi anlatım kısmına geçerek modelimizi anlatalım. Şöyle ütüye de gayet uygun, hiç kırışıp bozulmayacak bir model. Evet arkadaşlar, arka tarafı unutalım. İlk başlar gibi başlayacağız. Bakın şöyle bir zincir çekerek ipimizi tığımıza tutturduk. Bir defa tığı doladım. Bu şekilde hemen yandaki boş tığ battıya girip iki ve iki alarak trabzanımı hazırlıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Tığ battımızın içerisine girip bu şekilde sabitledim. Bir zincir, bir defa tığı doladım. Hemen yandaki tığ battıya iki ve iki alarak trabzanımı hazırlıyorum. Şimdi dört zincir çekiyorum. Evet, ara mesafesini bıraktık. Şimdi çiçeğimiz için yuva hazırlayacağız. Bu kirpikli trabzanları yaptıktan sonra hemen bir tane zincir çekiyorum. Hatta bu ilk kısma iki tane çekiyorum. Şöyle bir veya iki fark etmez. Boş trabzan yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir zincir, bir defa tığı doladım. Yandaki tığ battıya girip iki, iki alıp buraya kirpiklisini yapıyorum.
dört zincir kapatıp tomurcuğumu oluşturdum. Bakın. Bir tane boş, yanına bir tane dolu. Bir zincirimi çekiyorum. Şöyle iki ve iki. Önceden üçünü de boş yapıyordum arkadaşlar. Ama bu şekilde ortaya gelen kısım kirpik olunca şöyle boş kalmamış bir hava katmış oluyor. Evet, şimdi on iki tane zincir çekeceğim. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimi ters tarafına çevirip burada yapmış olduğum boş trabzanın tepe noktasına giriyorum. Şöyle arkadaşlar, bunu buraya sabitledim ve yanına da bir tane şöyle sık iğne çek yapıyorum. Hatta şöyle bir zincir çekip trabzan gibi de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sık iğne ile yanına geçiş yaptım. Düz tarafına döndüm. Şöyle e, bunu arkadaşlar e, kalkık durmuyor, güzel duruyor. Bakın şimdi yapacağımız trabzan bu şekilde sık iğne ile girip bu şekilde yapıyorum. Bakın diğer e, böyle el işi kanallarına görürseniz havada böyle kenarda güzel bir görüntü durmuyor. Ama böyle yapışık olursa hoş duruyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Fazla havaya kalkmıyor. Böyle bir sık iğne ile girince boş yanına güzel bir trabzanlar oluşuyor. Şöyle bakın dördüncü trabzanımız. Bir defa dolayıp şöyle iki iki alarak trabzanlar yapıyorum bakın. Evet. Şimdi iki, dört, altı, yedi. sekizinci trabzanı da yaptık. Sağ ve sola sekiz trabzan yapıyorum. Şimdi buraya sekiz tane de zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zinciri çekiyorum. Bir defa doladım. Şimdi bu sol kısma da sekiz tane e, ikişerli trabzanlar yapıyorum. Yani iki iki aldığım bu şekilde. Bir defa tığı doladım. Hemen iki ve iki. Şöyle üçüncü tekrar giriyorum. dört, bir defa doluyorum. beş, altı, yedi Ve şimdi sekizinciyi iki zincir çekip aşağı batıyorduk ya arkadaşlar. Batmıyorum bakın. Yine aynı şekilde yapıyorum. sekizinci trabzanı zincirden değil, aynı şekilde yapıyorum. Sırf o zincir kabarık görüntüsü oluşmasın. Şöyle düz bir görüntü, güzel bir görüntü oluşsun diye. Şimdi arkadaşlar bakın, bir zincirimi çektim. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. Bu trabzanı zincir yerine sayıp hiç zincirde çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu kısma. Bir de şu kısma. Şöyle de göstereyim bakın. Şu köşe kısmı güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle daha da sıkı alabilirsiniz. Şöyle buranınki gibi oval olması için şu şekilde bakın son trabzanı genelde ben öyle yapıyorum arkadaşlar. O yüzden de güzel duruyor. Yuvaya girip ilmek aldık ya. Şöyle daha böyle dibine böyle oturtturma şekli gibi. Bakın. Boyut olarak sanki sahte trabzan gibi bu şekil alıyorum. Sonra trabzanın seviyesine de inmek için hem de buraya bakın düzgün durması için bu şekil sabitliyorum. Evet, bir defa tığı doladım. Şimdi ara suyuna geçiyorum direkt. Yuvanın yapılışını zaten bildiğiniz yuva, sadece uç kısımdaki taktiği gösterdim arkadaşlar. Şöyle güzel durması, zincir gibi kabarık durmaması için. Evet, dört zinciri çektim. Şöyle sabitledim. Araya bir zincir, bir defa doladım. Şöyle yandaki boşa giriyorum. iki ve iki. bir, iki, üç, dört zincir. Sabitleyip kirpiği oluşturdum. Bir zincir, bir defa doladım. Dediğim gibi on veya on iki tane şöyle bu kirpikten yapacağız. iki iki aldım. dört zincir. Hemen yandaki yan aralığından girip kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Şöyle bakın, yandaki boşa giriyorum. İlmeğimi oradan çıkarıp iki ve iki. dört zincir. Kapattım. Şöyle bir zincir, bir defa doladım. Boş olana girip iki ve iki. Şimdi arkadaşlar aynı işlem. Kirpikli trabzan yapacağız. Bunu biraz ben on taneye çoğaltayım. Beraber yaptık nasıl olsa bakın. Şöyle. Hemen çiçeğine başlayalım. Evet, şöyle e, çimenimizi hazırladık arkadaşlar ve bu sekiz zincirden oluşturduğumuz yuvanın içerisine İpimi sabitledim sık iğne ile iki tane zincir çekiyorum. Bir, e, bir defa tığımı doladım. Şöyle yuvanın içine girip iki ve iki alarak trabzanımı oluşturdum. Bir defa tığı doladım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Şöyle iki ve iki. üç oldu. iki ve iki. Şöyle bakın dört tane zincirle beraber trabzanı yaptık. yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, altı ve yedi. Ters çeviriyorum. Buraya bakın ilk zincirin tepe noktasından şöyle girip oluşturdum. bir, iki, üç zincir. Arkadaşlar direkt üç zinciri çekmiyordum. Şöyle bir zincirle bir dönüş yapıp yıldızlar bu şekilde güzel duruyor. Bir sık iğnemi yapıp sonra yıldız yapmaya başlıyorum. Bakın. Bir sık iğne ile yuvamızı sabitledikten sonra şimdi üç zincir çekiyorum sık iğnenin üzerine. İki defa tığını dolayıp buraya yedi zincirli yuvaya üç seferde alacağım. Bakın iki ve iki. bir, iki, üç, dört zincir sabitledim. Buraya kirpiği oluşturdum. Şöyle üç zincir kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi aynısından buraya iki tane daha yapacağız. üç zincirin üzerine iki defa dolayıp yuvaya giriyorum ve şöyle iki, şöyle iki ve iki, üç seferde dört zincir trabzanıma kapatıyorum. Tomurcuğu oluşturduk ya. Ondan sonra yine üç tane buraya zincirimi çekip yıldızım için ikinciyi de oluşturdum. üç zincir. Evet, şöyle kirpikli üçgen trabzanlarda diyebiliriz. Bakın yıldızlarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Aynısından iki defa doladım üç zincirin üzerine, yuvaya giriyorum. Şöyle iki, iki ve iki, dört zincir. Buraya yuvanın içerisine kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Evet. Üçüncüyü de yaptık. Şöyle dip kısmına bir tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Başında yaptığımız gibi sonunda da bir sık iğne olursa bu şekilde bakın şöyle güzel duruyor. Dönüş kısmında bir zincirle sık iğne yaparak döndük. Sonunda da bu şekilde sık iğne ile bitirdik. Evet, iki tane zincir çekip bu sekiz zincirli yuvaya girdim ve iki tane zincir çekiyorum.
Şimdi bir defa tığı doladım. Yine aynı şekilde bu iki zincirle beraber buraya dört tane trabzan. Bir defa tığı dolayıp şöyle iki ve iki, şöyle iki ve iki. yedi tane zincir çekiyorum. altı ve yedi çevirdim. Ve buradaki tepe noktasından girip buraya sabitledim. Bir tane zinciri çektim. Dönüşümü yaptım. Buraya yuvanın içerisine girip sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. iki defa tığı doladım. Yuvanın içerisine giriyorum. iki, iki ve iki. Şimdi dört zincir. Buraya kapatıp kirpiği oluşturdum. üç zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın ilkinde olduğu gibi bu yuvayı üç tane böyle yıldızla dolduracağım. üç zincir. üç zincirimi çekip şöyle arkadaşlar elinizle hafif tırnağınızla çekince yapmış olduğunuz yıldız düzeliyor. iki defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle iki, iki ve iki. dört zincir ve kapattım. bir, iki, üç zincir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, iki defa doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle iki, iki ve iki. Trabzan oluşturdum. Hemen dört zinciri kapatıp minik bir kirpik yapıyorum. üç zincir kapatıyorum. Bakın bu yedi zincirli yuvaya dip kısmına yine sık iğnemi yapıyorum. Tam arkadaşlar yedi zincirli yuva bu şekilde üç tane yıldızı içine tam geliyor. iki zincirimi şöyle sıkı sıkı çekiyorum. Çünkü trabzanlarım çok kısa olduğu için bol çekince üç gibi dört gibi oluyor. Sıkı çekin arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü oluyor. Şimdi bir zinciri de çekip ipimizi koparalım. Evet, bakın kalıp gibi oldu. Şöyle göstereyim yapmış olduğumuz yıldızlarımızı yuvalarımızda arkadaşlar. Şimdi hemen şu ipi temizleyip geleyim. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Şöyle e, bu da sarısı. Bakın çimeni Pembesi bakın şu dip kısmında oturmuş bir şekilde. Şöyle bir arkadaşlar bahsettiğim, demin anlatmak istediğim bu şekilde olursa güzel oluyor. Yıldız oyası çimen üzerinde, yapımı kolay. Şöyle bir de kalıp gibi oluşu daha bir ayrı arkadaşlar. Güzel. İnşallah şöyle anlaşılır, işinize yarayan güzel bir çekim video olmuştur. Hoş ve zarif bir model oldu. Arasında bayağı bir mesafeli yapmışım arkadaşlar. Şöyle. Modelim bu. Sizler de emekler için beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde de göstereyim. Hoş ve zarif bir model oldu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.